Bir nötron yıldızından alınan bir kaşık madde, dünyada altı milyar ton ağırlığında olurdu. Düşünsene, sadece bir kaşık. Nötron yıldızları evrendeki en yoğun cisimlerdir. Bir çay kaşığı dolusu madde alırsan, bu ölçüyle kıyaslanamayacak kadar ağır bir şey olur. Bu, yıldızların çökmesiyle ortaya çıkan inanılmaz bir durum. Herhangi bir madde bu kadar yoğun olamaz. Fizik kuralları burada bile biraz çiğneniyor. Nötron yıldızları yaklaşık bir virgül dört güneş kütlesine sahip ve bu kütle sıkıştırıldıkça daha da yoğun hale geliyor. Her bir nötron maddenin en temel yapı taşlarından biri. Nötron yıldızlarının yüzeyinde bir ağaç dikip onun altında oturamazsın. Çünkü yüzeydeki çekim gücü normalde hayatın var olabileceği bir yerde değil. Nötron yıldızları da yıldız hayatının son yolculuğuna çıkanların kalıntılarıdır. Her biri bir patlama sonrasında ortaya çıkar ve evrenin derinliklerinde kaybolup giderler. altı milyar tonluk bir kaşık hayatını değiştirecek bir ağırlık. Bu bilgi uzayın ne kadar sırlarla dolu olduğunu bir kez daha gösteriyor. Unutma, evrenin derinliklerinde daha hala keşfedilmeyi bekleyen birçok sır var.